Tarım ve Orman Bakanlığı 2021 yılında bir proje başlattı. Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesi. Amaç köyden şehre göçü azaltmaktı. Proje Erzurum'da hedefine ulaştı. 3 yılda 646 kişi destekten faydalanarak köyüne döndü. Devlet desteğiyle baba ocaklarına dönüyor, kendi işlerinin patronları oluyorlar. Erzurum'da şehirden köye göç dönemi başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteklerinden faydalanan 646 kişi hayvancılığa yöneldi ve kendi işini kurdu. Tarım ve Orman Bakanlığı 2021 yılında Köyümde Yaşamak için Bir Sürü Nedenim Var projesini başlattı. Kırsal alanlardaki gelirin artırılması ve köyden kente göçün önlenmesi için hayata geçirildi proje. Erzurum'da projeye ilgi yoğun oldu.
Birinci etapta toplamda 4325 başvuru alındı. 462 yetiştiriciye 44.946 hayvan almak üzere 63 milyon 997 bin lira kredi kullandırıldı.
Türkiye'nin mera varlığının 1,6 milyon hektarla %11'lik kısmına sahip olan kentte, projeye başvuran ve belirlenen şartları sağlayan çiftçilere 400 bin liraya kadar ilk yıl ödemesiz ve sonraki 84 ay sabit ödemeli kredi veriliyor.
İkinci etapla birinci etapın toplamında 104 milyon 560 bin lira kredi kullandırıldı. Üçüncü etapta Şubat ayı itibariyle elimizde start verdik. Başvurular devam ediyor. 30 Nisan'a kadar başvuru almaya devam edeceğiz. Toplam 347 başvurumuz.
Erzurum büyükbaş ve küçükbaşta 2 milyona yaklaşan hayvan varlığıyla dikkat çekiyor. Projenin katkısı büyük bu artışta.
İlimiz mera hayvancılığına, küçükbaş hayvancılığa çok müsait. 15 milyon dekar meramız var. Burada 63.396 küçükbaş hayvanla ülke kırmızı et varlığına çok büyük bir katkı sunmuş oluyoruz. İstihdam sağlamış oluyoruz. İnsanları kırsalda kalkındırıyoruz, kalkındırmaya çalışıyoruz.
Çünkü sadece son 2 yılda 646 kişi şehirden köye dönerek hayvancılığın gelişmesine ciddi katkı sağladı. Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesi sayesinde oldu bu.
Şehirden artık kırsala geri dönüş söz konusu. Bu da insanlara ekonomik anlamda bir uğraş, ekonomik anlamda bir iş, istihdam sahası oluşturduğu için bu anlamda da kredi kullananlardan, yetiştiricilerimizden olumlu geri dönüşler alıyoruz.